Evet, hoş geldin diyoruz Tatlı Çocuk. Çarpanlara ayırmaya devam ediyoruz. Özdeşliklere dalmıştık, tam kare ifadeler deyip. Şimdi ikinci tatlı özdeşliğim, belki de en hayati özdeşliğim geliyor. Hayati. Yavuz Hayati'ye selam olsun buradan. Ne, neymiş o? O iki kare farkı. Abi hakikaten çok tatlıymış bu. Eşitini biliyorsun. X kare eksi y kare şeklinde olan özdeşliğim. İki kare farkı şeklinde isimlendiriyorum. Ve birinci eksi ikinci çarpı birinci, birinci artı ikinci diyorum. Bunu biliyorsundur muhtemelen. Yani bunu bilmeyeni dövüyorlar. Evet, bunu da gene özdeşlikler kısmına, kalbimin özdeşlikler kısmına güzel bir şekilde kazıyorum. Tamam abi. Şimdi bana şöyle bir soru vermiş. iki yüzün karesi eksi yüz yirminin karesi. E şimdi bu da iki kare farkı değil mi? Evet. iki yüzün karesi ile yüz yirminin karesinin farkı. E nasıl yazıyordum? Bir topluyordum, bir çıkarıyordum. Yani iki yüz artı yüz yirmi ve iki yüz eksi yüz yirmi diyeceğim. Eşittir yüz altmış çarpı A. Okey abi. Toplayabilirim. Toplamada zaten üstüme yok. üç yüz yirmi çarpı çıkarabilirim. iki yüzden yüz yirmi çıkardım seksen. Çıkarma biraz çileli oldu. yüz altmış çarpı A. Diyorum ki abi sadeleştirebiliriz bunları herhalde. Nasıl? yüz altmış ile üç yüz yirmiyi sadeleştiriyorum. Burada iki kalıyor. Dolayısıyla A sayısını iki çarpı seksen yani kaç buluyorum? yüz altmış buluyorum. İyiymiş. Evet. Birinci soruyu paket yaptık. İki kare farkı ile alakalı. İki kare farkı hoş geldin diyoruz hayatımıza. Güzel. Şimdi çok bariz. A artı B nedir diyor ama şurası çok bariz. Ne o? A kare eksi B kare. İki kare farkı abi bu. Nasıl yazıyordum bunu? Şöyle. Diyorum ki ben bunu A eksi B, A artı B diye yazarım. Eşittir. E karşı tarafa ne yapacağım? O da çok net. Bir önceki dersten ortak çarpan parantezini almanın nasıl olduğunu söylemiştik ki söylemesek de zaten yedilerin ortak olduğunu, dolayısıyla yedi ortak parantezini almam gerektiğini görüyorsun. Şimdi burada A eksi B'ler sadeleşir diyoruz. Aslında dediğimiz şey şu. Aslında dediğimiz şey eşitliğin her iki tarafını A eksi B'ye bölmek. Fakat bunu her zaman yapamam. Yani bu sadeleştirme işini veya bir başka deyişle eşitliğin her iki tarafını A eksi B'ye bölme işini her zaman yapamam. Peki ne zaman yapabilirim? A eksi B sıfırdan farklı iken. Çünkü A eksi B sıfıra eşit olursa paydaya sıfır getirmiş olacağız. Orada da adamı döverler. Aynen bugün dayak yiyeceğiz öyle görünüyor. Peki bu soru için yapabilir miyim? Yapabilirim. Niye? Çünkü A'nın B'ye eşit olmadığını, dolayısıyla A eksi B'nin sıfır olmadığını söylüyor. Yani bu soru için o sadeleştirmede bir problem görünmüyor. A eksi B'lere cüp cüp yapıyorum ve elimde en son ne kalıyor abi? A artı B kalıyor. Karşı tarafta yedi kalıyor. Noktayı koydum. Soru evet bitmiş oldu.
İfadesini diyor çarpanlarına ayırır mısın? Deneyelim bakalım becerebileceğiz mi? Zaten iki tane terim var. Ne yapacağımız çok net. Nedir o? Ortak çarpan parantezini alacağım. Bakın her iki terimde birer x birer y ortak. O zaman x, y ortak parantezine alacak olursam ilk terimden x kare kalır. Dikkat et, x kare, x küp vardı orada, birini aldım. İkinci terimden de y kare kalır. Evet. Geldi yine. Kim geldi? Şu. X kare eksi y kare. Ne diyorum ben ona? İki kare farkı. Peki nasıl açıyorum onu? Şöyle. X, y'ye dokunmadım. Şuna. Bu sarıyla boyadığım iki kare farkını nasıl açmam gerekiyorsa öyle açıyorum. Bir çıkarıyorum x eksi y, bir topluyorum x artı y. Güzel. E o zaman çarpanlardan biri hangisidir diyor. X eksi y yok. X artı y var. X, y yok. Tamam. Ama bunun çarpanlarından biri cevabı bulduk ama aynı zamanda x'tir de aynı zamanda y'dir de nokta nokta. Onu bir önceki ders ifade etmiştik zaten. Buradan diğer çarpanların ne olduğunu çıkarabilirsin. Sürüyle çarpan çıkarız buradan yani. Evet, x'in değeri kaçtır diyor. Soru biraz kapalı önceki sorulara nazaran. Fakat burada görmen gereken güzellik şudur. Dikkat et. Kök x eksi iki ile kök x artı ikiyi çarpmış. Yani buradaki iki terimi kim onlar? Kök x ve kök ikiyi bir toplamış bir çıkarmış. Yani aslında burası iki kare farkının açılımıdır. E o zaman ben onu nasıl açıyordum? Gel buraya. Bakınız bir toplayıp bir çıkarıyorsam birincinin karesi eksi ikincinin karesi diyordum. E o zaman burada da aynısını demem lazım. Yani birinci dediğim kök x'in karesi ki o x'tir. Eksi ikincinin yani kök ikinin karesi o da nedir? ikidir. Bu sarıyla boyadığım yer buna dönüştü. Peki sarının yanında kim var? Şu x artı iki. Bu esmeri de yazdım buraya. Eşittir beş. Ve bunu yazınca şöyle bir güzellik görüyorum. Ne? Abi burada x eksi iki, x artı iki var. Yani x ile ikiyi bir toplamış bir çıkarmış. E bu da iki kare fark o zaman. E onu nasıl yazacaksın? Benzer şekilde diyeceksin ki birincinin karesi x kare eksi ikincinin karesi dört eşittir beş. Yapıştır buradan abi. X'in karesi ne olacak? dokuz. Şimdi bunu dokuz bulunca yani x'in karesini dokuz bulunca hemen akıl nereye gidiyor? Diyoruz ki o zaman x ya üçtür ya da eksi üçtür diyor. Fakat x burada eksi üç olmaz. Şıklarda yok ama olsa da eksi üç işaretlemezdim. Niye işaretlemezdim? Çünkü eksi üçü karekökün içine yazamam abi. Kök derecesi çift ise içine negatif sayılar yazamıyorduk. Dolayısıyla x'in alacağı değer üçtür diyor. Balıkesir yapıyorum sorunun cevabını. Anlaşırız. Hatta anlaştık. Öyle ümit ediyorum.
O iyi. İfadesinin çarpanlarından biri. Şimdi aslında burada belki aklına şu geliyor. Ya bu parantezi açayım, x kare ile eksi y kareyi iki kare farkı şeklinde yazayım ama soru tabi biraz da temel seviyede test olduğu için bana biraz yol göstermiş. Diyor ki bak sevenleri ben ayırmadım, sen de ayırma. Nasıl yani? Bu sarıyla boyalı yerin x eksi birin parantez karesi olduğunu görmelisin. Birincinin karesi, x'in çarpımı iki katı, ikincinin karesi var orada. Eğer bunu gördüysen eksi yancağızında y kare var. O zaman bu benim için artık iki kare farkıdır. X eksi birin karesi eksi y'nin karesi. Yani ne yapacaksın burada? Bir toplayacaksın bunları. X eksi bir ile y'yi topluyorum. Bir de çıkaracaksın. Yani x eksi bir ile y'yi çıkarıyorum. Çarpanlardan biri hangisidir? Şu çarpanı A şıkkında gördüm. O zaman aynen. O zaman yapıştırdım. Sıkıntı yok abi. Oo, eyvah eyvah. Yeterli yerim yok. O zaman şuradan yürüyeceğim. Şu ana kadar, şu ana kadar gördüğümüz şeyleri şimdi burada bu soruda kullanacağız. Evet. Nereye gidiyorsan sanki. Halbuki tabakhane o tarafta değil yani. O kadar gaza neye basıyorsun? Şimdi güzel kardeşim burada ne var? X kare eksi bir. Yani bu bir iki kare farkı mı? Evet. O zaman hadi onu açalım. Nasıl açacağım? X eksi bir, x artı bir. Bölü. Aşağıda ne yapabilirim? Yani nerede? Şurada. X kare var ve x var. E ben bunları x ortak parantezine alabilirim. X ortak parantezine aldım. Ne kaldı? X artı bir. Ardından ne diyor? Şununla böl. Bölmeyi nasıl yapıyoruz? Birinciyi aynen yazıyoruz ki yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. Yani şunu ters çevirip çarpacağım. O zaman şurası yukarıya çıkacak. Kesirin pay kısmını. Çarpı diyorum. Buraya yukarıya yazacağım. Bu sarı kısmı ne yapacağım? X ortak parantezine alabilirim. X ortak parantezine alırsam burası olur. X eksi iki. Haliyle şu da ters çevirip çarptığım için aşağıya yani paydaya düşecek. E onu da x ortak parantezine alabilirim. X ortak parantezine alabilirim. Ne olur orada? Ee, x eksi bir aynen. Sadeleşenler var mı? Evet. Cup cup. Başka sadeleşen var mı? Cup cup. Ee, başka sadeleşen var mı birader? Evet, şu ve şu var. Güzel. Başka kalmadı. O zaman kesirlerin pay kısmında kalan sadece x eksi iki. Payda da kalan x mi? Evet. Hangi x? Şu x. Böyle bir şıkkım C'de var. Nokta.
Güzel, kesrini sadeleştir diyor. Sadeleştiririz, sıkıntı yok. Zaten yukarıdaki iki kare farkını görüyorsundur diye düşünüyorum. Yapıştır onu o zaman. A eksi B, A artı B bölü. Şurayı da ortak parantez, parantez alacağım. Ne ortak parantezini alacağımı görüyorsundur herhalde. A çarpı B ortak parantezini alıyorum. İlkinden A, ikinciden B geliyor. Sadeleştir, cup cup. Kalan ifade A eksi B bölü A B. Var mısın? Varım. Evet, varım deyince de aklımıza Sude geliyor. Aslan Taş'a selam olsun. Şu özdeşliği aklının bir köşesine yazmana gerek yok ama yazarsan tatlı olur. Hatta bunu şöyle de yazabiliriz. Nasıl? Kalem çıldırdı yine. X artı y'nin karesi eşittir x eksi y'nin karesi artı dört x y şeklinde getirebiliriz bunu. Buradakinin aynısıdır zaten. Veya x eksi y'nin karesi eşittir x artı y'nin karesi eksi dört x y şeklinde de getirebiliriz. Tamam abi. Şimdi böyle bir eşitlik var. X artı y'nin pozitif değeri kaçtır diyor. Ne yapabilirim bir bakalım. Şimdi yukarıdaki özdeşliği sarıyla boyadığım özdeşliği kullanacak olursam o özdeşlik bana diyor ki A yerine x, B yerine y yazdım. X artı y'nin karesi eksi x eksi y'nin karesi eşittir dört x y. Zaten şu benden soruluyor. Eksi x eksi y'nin karesi yani onun karesi eşittir dört x y ki o da eksi otuz altı yapar. O zaman buradan x artı y'nin karesini yüze öbür tarafa atıyorum. Daha doğrusu onun karesini ama yüz olarak atıyorum. yüz eksi otuz altı diyorum, altmış dört. O zaman bunun pozitif değerini de yani x artı y'nin pozitif değerini de kaç diyorum? sekiz. Çözüm yollarımdan ilki bu. bir, iki. Bu özdeşliği aklına yazmana gerek yok dedik. Peki bu sarıyla kullandığım özdeşliği kullanmadan nasıl yapabilirim? Biraz uzun olur ama şöyle. Önce şunun karesini alıyorum, sonra şunun karesini alacağım. Çünkü bu ikisinin karelerinde benzer terimler var, onu biliyoruz. X eksi y'nin karesi dediğim şey nedir? Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Ne yapıyor bu? yüz yapıyor çünkü on demişti. O zaman ben buradan şunu buluyorum. X'in karesi artı y'nin karesi eksi iki x y eşittir yüz buluyorum. Soru bana demişti ki x çarpı y eksi dokuz, x çarpı y eksi dokuz. Yazıyorum oraya eksi dokuzu. Eksi iki ile çarpıyorum artı on sekiz. Yani x kare artı y kare artı on sekiz eşittir yüz. Buradan x kare artı y kare eşittir seksen iki mi çıkıyor? Dursun. Dursun abi. Sonra diyorum ki e, bir de şunun Şu sarıyla boyadım x artı y'nin karesini alalım. Benzer terimler var mı yakalayalım. Yani x artı y'nin karesi nedir ona bir bakalım. Bu neydi? X'in karesi artı iki xy artı y'nin karesiydi. Şimdi biz az önce x'in karesi ile y'nin karesinin toplamının seksen iki olduğunu bulmuştuk. E soruda bize x eksi y çarpımının eksi dokuz olduğunu söylediyse iki çarpı eksi dokuz, buraya bir de eksi on sekiz gelecek, yani altmış dört. Yani gene aynı şeyi bulduk. Neyi? X artı y'nin karesinin ne olduğunu, altmış dört olduğunu bulduk. E bu altmış dört ise devamı gelir. Nasıl gelir? Abi bana neyi soruyordu? X artı y'nin pozitif değerini. Karesi altmış dört olan şeye ne diyeceğim? Pozitif olan şeye sekiz diyeceğim. Noktayı koyacağım. Yani bu özdeşliği hafızama yazmadan bu soruyu böyle çözmem mümkün. Ee, tabii güzel mi tartışılır. Peki başka nasıl çözeriz acaba? Evet. Bu soruyu başka nasıl çözeriz acaba diye düşünecek olsak ne yapacağız? Diyeceğim ki bu soruyu başka nasıl çözeriz sorusunun cevabı sorudaki güzelliği görmekte. Eğer becerebilirsek, sorudaki güzelliği görmeyi becerebilirsek iş bitmiştir. Nasıl peki? Şimdi bazı çarpanlara ayırma soruları çok tatlıdır. Mesela bu soru. Bu sorunun tatlılığını görürsek işimiz temiz olur. Güzel olur yani, kıyak olur. Acaba görebilir miyiz? Bir bakalım. Evet, bu sorudaki tatlılık ne şu? Eğer ben farkları on, çarpımları eksi dokuz olan iki sayı bulursam işim görülür. Hemen buluyorum onları. Diyorum ki x dokuz, y eksi bir olsa çarpımları eksi dokuz ve toplamları ondur. Özür, farkları on. Aynen. Farkları ondur. Düzeltiyorum. Evet, bas geri. E, ne oldu o zaman? Toplamlarını sormuştu. sekiz. Bitti. İyiymiş. Tabi bu her soruda mümkün değil. Bunu her soruda yapamıyorum. Ancak böyle güzel hazırlanmış sorularda yapabilirim. Onu da görebilmek için tabii biraz cin gibi dikkatli olmak lazımdı. sekiz, bay bay diyorum sekize. Şimdi dikkat edin, burada soru kalabalık. Fakat e, iki türlü çözebiliriz. Biri şu yukarıdaki özdeşlik. Diğeri de bu özdeşliği çok kullanmadan yapabileceğim şey nedir o? Dikkat et, bak bunun karesi eksi bunun karesi var burada. Yani iki kare farkı var burada. O zaman diyorum ki şu terimi, şu terimin kareleri farkı varsa o zaman bu iki terimi bir toplayıp bir de çıkaracağım. İlki a artı b artı c topluyorum diğeriyle. Neyle topluyorum? A eksi b eksi c ile. Dikkat et, şu eksiği de attım. Sonra bir de ilk terimi yani a artı b artı c'yi yazıp ikinci terimi bundan çıkaracağım için önüne bir eksi, yani şu sarıyla boyalı yerin önüne bir eksi yazarak yazıyorum. O zaman eksi a, dikkat et, artı b artı c olacak. Tamam.
O zaman birbirini götürenler varsa artı eksi b artı eksi c gitti. Yan tarafta artı eksi a birbirini götürdü. Şimdi burada ne kaldı? Şurada iki a. Burada ne kaldı? Dikkat et. iki b ve iki c. O zaman ben onu iki parantezinde b artı c yazabilirim. Ne yapar bu? iki a ile ikiyi çarp dört a parantez içi b artı c. Çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz harfleri küçük yazmıştık. O zaman çarpandan, çarpanlarından birine a diyebilirim, dört diyebilirim, dört a diyebilirim, b artı c diyebilirim, nokta nokta nokta. Güzel. Bay bay diyorum bu soruya da. Ha, şimdi geldik küplere. Evet, küplere binme zamanı. İlki şu. İki terim toplamının kübü. Ne o? Şu. Bir kere şunu hafızaya kodluyorsun açı. Binomda bunun dibine kadar gireceğiz. Ama şimdilik hafızaya kodla bunu. A artı B'nin kübünü nasıl açıyorum? Birincinin kübü artı üç çarpı birincinin karesi ikincinin birinci kuvveti artı üç çarpı birincinin birinci kuvveti ikincinin karesi ve ikincinin kübü. Güzel mi? Çok iyi. Aynen. E o zaman bu cepte ise şu da bedava zaten. Nasıl? Şöyle bir artı bir eksi şeklinde gidiyor. Yani e, terimler dört terimden ilkini artı, ikinci eksi, üçüncü artı, dördüncü eksi şeklinde gidiyor. Evet. Tamam o zaman. Şimdi burada bir güzellik var. O ne? Şimdi iki tane ne elde ettik? Özdeşlik. Bu özdeşlikleri eğer tutuyorsan özdeşlik kağıdını bir şekilde yaz. Peki. Başka ne elde edebiliyoruz? Şunu elde edebiliyoruz. Şimdi bu sarıları sileceğim. Şurada dikkat et. Şurasını üç A B ortak parantezine alabilir ve o özdeşliği şu şekilde derleyip toparlayabilir. Buradan bir özdeşlik daha elde ediyorum. O da şu. Onu çekiyorum buraya. A artı B'nin kübünü ne bulduk? A küp artı B küp artı üç A B A artı B. Eğer şunları yalnız bırakacak olursam, yani A küp artı B küpü yalnız bırakacak olursam buradan onu A artı B'nin kübü eksi üç A B A artı B bulacağım. Evet, yeni bir özdeşliğim geldi. Hayırlı olsun diyorum. Küp açılımıyla alakalı üçüncü özdeşlik bu olacak. Bu bedavaysa aşağıda da aynı atraksiyonu yapınca bu bedavaysa şunu da yanında özür. Bu cebimdeyse şunu da yanında bedava veriyorlar. Neyi? Bunun eksilisini. O ne abi? Ortadaki işaretleri değiştireceksin. Ortadaki işaretleri değiştireceksin. Bu. O zaman dördüncü özdeşliğimde kimle alakalı? Küple alakalı dördüncü özdeşliğimde bana sunulmuş, verilmiş oldu. Okey. Gel bakalım onuncu soruya. İki tane daha özdeşlik vereceğim bu küple alakalı. O daha sonra. Şimdi dikkat edecek olursan çok çirkin bir x sayısı vermiş bana ve şu enteresan şey istiyor. Şimdi x'i getirip burada yerine yazmak çok anlamlı olmaz. Ne yapacağız o zaman abi? Tabii ki de buradaki güzelliği görmelisin. Yani neyi? Şunu. Abi dikkat edecek olursan bu aslında bu aslında x artı birin küp açılımıdır.
Evet. Yukarıdaki özdeşlik, ilk özdeşliği. Dikkat et. X artı birin küp açılımıdır bu. Peki x neydi? Küp kök üç eksi bir. E yanında bir artı bir var. Bunun küp açılımı dedik. Artı bir eksi bir birbirini götürsün. Ne olacak burası? Küp kök üç küp kalacak. E bu küple küp kök üçün kökü, küp kökü daha doğrusu birbirini götürür. Ne kalır en son elimde? üç. Nokta. Olur mu? Olur. Çok da güzel olur. Gel buraya. Tamam. O zaman abi gene çirkin iki sayı var. Bunları götürüp yerine yazmak çok makul değil ama şunun ne olduğunu görürsen soru senin için çok kıyak bir hal alacak. Nedir o? Burası dikkat et. A eksi B'nin küp açılımı. A dediğine kök iki artı bir. Eksi B ne olur? Eksi kök iki artı bir olur. Ve bunun kübünü istiyor senden. Birbirini götüren var mı? Kök iki eksi kök iki. Ne kaldı parantez içinde? bir artı bir yani iki kübü. ikinin kübüne baba sekiz. Fişek. Bomba bomba. Evet. A küp artı B küp nedir? Şimdi hatırla bir özdeşlik yazdık. A küp artı B küp neydi bizim için? A artı B'nin küpçağızı eksi üç A B A artı B'ydi. O zaman bu soru sıkıntısız. Çünkü A artı B'yi vermiş soruda üç. Burası üçün kübü. Eksi üç çarpı A çarpı B'yi vermiş soruda eksi beş. Ve A artı B'yi soruda vermiş üç. Ne yaptı burası o zaman birader? yirmi yedi. Eksi üç çarpı eksi beş. on beş çarpı üç kırk beş. Topla bunları. altmış iki deme tavşan oluşturur ama yetmiş iki cevabı. Evet güzel. on üçte de verdiğim, az önce verdiğim dördüncü özdeşliği kullanacağım. X küp eksi bir bölü x küp yani x'in kübü eksi bir bölü x'in kübü yani a küp eksi b küp şeklinde. Nasıl yazıyordum onu? X eksi bir bölü x'in kübü artı üç çarpı x bir bölü x yani üç çarpı A B oradaki haliyle çarpı a eksi b yani x eksi bir bölü x. Peki bakalım bunları halledebilecek miyiz? Şu parantezin için yani şurası üçtü. üçün kübü artı üç çarpı, şimdi dikkat edecek olursan şu x ve şu x birbirini götürecek. Yani orada sadece bir kaldı ki çarpma zaten yazmama gerek yok. Şurası ne? X eksi bir bölü x. Soruda bana verilmişti üç. Ne yapıyor o zaman bu? yirmi yedi, üç çarpı üç, dokuz, otuz altı fişek. Olur mu? Olur. Bitti.
Evet, iki küp farkı ve iki küp toplamı diyerek küple alakalı beşinci ve altıncı özdeşliğimi de verip küplerle alakalı özdeşliklere nokta koyacağız. Bu videonun da sonu olacak. Evet, çarpanlara ayırma üç deyince farklı şeyler açacağız. Şimdi A küp eksi B küpün az önce üçüncü ve dördüncü özdeşlikte yazmıştık. Bu A küp eksi B küpün eşitliğini dördüncü özdeşlikte yazmıştık. Ama şimdi beşinci özdeşlikte A küp eksi B küpü şöyle açacağım. A eksi B yani eksi ise birbirinden çıkarıyorum. Sonra A kare artı A B artı B kare. Şimdi burada sana şu uyarıyı yapacağız. Şuraya sakın ola artı iki koymayasın. Tam kare değil bu. Ve diğer söyleyeceğimiz şey ne? Bak şimdi burası eksi iken eksi artı. Yani ortadaki işaretlere dikkat et. E o zaman bu cepte ise aşağıdaki bedava. Ortadaki işareti değiştirmiş. Eksi iken artı yapmış. O zaman eksi iken artı, artı iken eksi yapacağım ortadaki işaretleri. Yani yukarıdaki varsa aşağıdaki bedava. Yani tamam, küplerle alakalı altı tane özdeşlik yazdık ama üçünü bilirsen diğer üçü onun kopyası oluyor. üç artı üç altılamış oluyorsun. Şimdi şu iki özdeşliği de daha sıklıkla sadeleştirme sorularında kullanacağız diyeceğiz. Zaten ekseriyetle bu sorularla karşılaştığımızda bu löp diye karşımıza çıkacak. A küp eksi B küp. Kopyayla yapıştır hemen şunu. Neydi abi bu? A eksi B, A kare artı A B artı B kare. Böyle aşağıda ne var? A eksi B. Ana! Hemencecik gidiverdi. Ne kaldı? A kare artı A B artı B kare. Güzel fişek. Evet, tatlı bir soru. X kaçtır? Burada soruyu durdur. Hakikaten business soru. Burada soruyu durdur. Bir çözmeye çalış. Sonra bak. Şimdi biz ne yapacağız? Şunu görmem lazım. Şu ikisi, şu ikisi şuradaki küp açılımının çarpanları. Yani şunun. He, o zaman diyorum ki bunları taraf tarafa çarpayım. Yani x artı bir ile neyi çarpıyorum? X kare eksi x artı biri çarpıyorum. Peki biri a idi, biri dokuz bölü a idi bunların. Çarpımın sonucunun da ne olduğu belli mi? Belli dokuz. Şu ikisinin çarpımı x'in kübü artı birin kübü değil mi? Evet. Bu dokuza eşit. O zaman x'in kübü, birin kübü bir zaten karşı tarafı at sekiz. Kübü sekiz olan ne diyoruz? iki. bir artı iki, bir eksi iki deme. Burada eksi iki olmaz, ona dikkat et. Tek kuvvet. Hakikaten soru tatlı abi. Güzel. Gene bir sadeleştirme sorusuyla karşı karşıyayız. Evet. O zaman küp açılımında neyi kullanmam gerekiyordu hatırla. Son yazdığımız yani x eksi y, x kare artı xy artı y kare.
Bölü altında ne var? X artı y. Şimdi şurada bölme var. Dolayısıyla ters çevirip çarpacağım. Yani şunu yukarıya yazıyorum. Şimdi bunu yukarıya yazarken bunun da bir tam kare ifade olduğunu görmüşsündür herhalde. X artı y'nin parantez karesi. X artı y'nin parantez karesini de nasıl yazabilirim? X artı y çarpı x artı y. Cup. Aşağıdakine yapacak hiçbir şeyim yok. Daha doğrusu yukarıdaydı ama ters çevirdik. Aşağıya geldi. Ona yapacak bir şeyim yok. Sadeleşenler var mı? Evet. Bir mumdur, iki mumdur. Başka birbirini götürenler var mı? Evet. Üç mumdur, dört mumdur. Ne kaldı geriye birader? Paydalarda bir şey kalmadı ama kesirlerin pay kısmında da bir x eksi y var. Bir de x artı y var. E biz buna ne diyorduk? iki kare farkı. Gömelim onu da x kare eksi y kare. Fişek. Evet, tatlı bir soruydu. Kendisine bay bay diyorum. on yedi diyor ve son yapıyoruz. Pilimiz de azalıyormuş ama kurtarırız bu soruyu diye düşünüyorum. Şimdi dikkat et, şurası x'in kübü ve üçün kübü. O zaman küp açılımı, sadeleştirme sorusu. O zaman beşinci ve altıncı verdiğimiz özdeşlikleri kullanacağız. O zaman bu x artı üç, sonra x kare, eksi ikisinin çarpımı üç x, iki katı değil dikkat tekrar, artı ikincinin karesi dokuz bölü aşağıyı yani kesrin paydasını x parantezine alıyorum. X kare eksi üç x artı dokuz. Zaten güzel ayarlamış oluyor sadeleştirme soruları. Kimle kim sadeleşti? Şuna şu. Ne kaldı abi en son geriye? X artı üç bölü x kaldı. Oldu mu? Oldu. Var mı? Var. Varım diyor, noktalıyoruz. Ve çarpanlara iki, çarpanlara ayırma ikiye de nokta koyduk. Yakında üç de gelecek. üç de gelince ne yapacağız? Tatlı.